Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Ukrayna'nın başkenti Kiev'den. Uzun bir yolculuk sonrasında nihayet Ukrayna'ya, yaşadığım şehir Kiev'e ulaşabildim. Tabii ki ilk 1-2 gün çok fazla bir yorgunluk vardı. Bundan dolayı çok fazla dışarıya çıkmadım. Ama bugün sizler için ve kendim için özellikle tabii ki başkent Kiev'in en popüler caddesi olan Khreshchatyk Caddesi ve Bağımsızlık Meydanı'nın buluştuğu noktada sizlere video paylaşmak istedim. Şu anda arkadaşlar başkent Kiev'de hava gayet güzel, sıcak, ılıman bir hava var. Geldiğim yere göre çok soğuk değil, bayağı sıcak bir yer. Özellikle dün çok sıcaktı Kiev, bugün de ılıman bir şu anda hava sıcaklığı var. Bağımsızlık Meydanı'nın tam arkama aldım ve sizlere özellikle son gelişen olaylarla ilgili paylaşımda bulunmak istedim. Bildiğiniz üzere dün Rusya Federasyonu'nun almış olduğu, kendi kendine almış olduğu kararla yine 4 tane bölgeyi, Ukrayna'nın toprağını ilhak ettiğini söyledi. Ama tabii ki bu endişe verici haberlere rağmen Ukrayna dimdik ayakta ve sonuna kadar mücadelesini vereceğine eminim. Bizler için tabii ki buradaki sıkıntı bu önümüzdeki 10-15 günlük süreç içerisinde. Dileğim odur ki her şey birazcık daha normale dönmesi tabii ki ama gidişatın ne olacağını ben ve buradaki yaşayan diğer Ukraynalılar dahil olmak üzere kimse bilmiyor. Yarının ne olacağını tam olarak kestiremiyoruz. Yeniden başa dönülmesini tabii ki istemiyorum. Yeniden savaşın bu noktalara kadar gelip daha da büyümesini tabii ki kimse istemiyor. Biz de sonuçta burada normalleşme olduğu için geldik ve burada yaşamaya devam etmek istiyoruz. Ama sürecin durumuna göre tabii ki hayatımızı ona göre çizeceğiz. Ya burada devam diyeceğiz ya da tamam diyeceğiz. Ama sonuna kadar Ukrayna'nın yanındayız. Sonuna kadar biliyorum ki Türk halkı da sonuna kadar Ukrayna'nın yanında, Ukrayna ile beraber bu güzelim ülkeyi mahvetmelerine izin vermeyecekler. Buranın insanları. Bizler de tam teşekküllü onlarla beraberiz. Onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Başkent Kiev'de dediğim gibi arkadaşlar şu anda halk sükunet içerisinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Sosyal faaliyetler şu anda gördüğüm kadarıyla ilk etapta. Kafeteryalar ve restoranlar açık. Onun dışında insanlar geziyorlar, fotoğraflar çekiniyorlar. Döviz kurlarına tabii ki yükselme devam ediyor. 41-42 grivni şu anda 1 dolar karşılığı. Dün birazcık marketlere girdim, şöyle bir baktım. Fiyatlar tabii ki biraz yükselmiş. Özellikle son buradan ayrılmadan önceki fiyatlarla şimdiki fiyatlar tabii ki yükselmiş durumda. Hem savaşın etkisi hem de buradaki insanların alım gücünün çok fazla olması sebebiyle ve girdi de çık olmadığı sebebiyle maalesef fiyatlarda yükselmeler devam edeceğe benziyor. Onun dışında Tabii ki sosyal faaliyetlerin dışında burada halk normal yaşamlarına devam ediyorlar. Endişeyle tabii ki izliyoruz biz de haberleri, gelişmeleri. Şu anda ülkenin doğu kısmında Luhansk, Donetsk, Zaporojye ve Herson bölgelerini şu anda Rusya Federasyonu ilhak etmiş durumda. Burada şiddetli çatışmalar devam ediyor, özellikle doğu tarafında. Rusya'nın bundan sonraki tavrı ve niyetini tabii ki kimse kestiremiyor ne olacağını. Ama dediğim gibi arkadaşlar, gidişatın durumuna göre biz de hayatımızı ona göre çizeceğiz. İnşallah dileğimiz odur ki bir an önce barış sağlansın, orta bir yol bulunsun. Çünkü buradaki halk hiçbir şekilde savaşmayı istemiyor, huzur içinde yaşamayı istiyor. Ben de çok uzun yıllardır burada yaşıyorum. Tabii ki kısa bir dönem Türkiye'ye dönmek zorunda kaldık savaştan dolayı. Yaklaşık 5,5-6 ayın sonrasında birkaç gün öncesinde de Ukrayna'ya tekrardan geri dönüş yaptım. Şu anda biz de burada olayları izlemeye devam edeceğiz. Sizlere elimden geldiğince videolar paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen beni izlemeye devam edin. Abone olmaya devam edin arkadaşlar kanalıma.